Merhaba arkadaşlar.
Dama çıkıp damda yiyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Dama
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BİM'e geldik. Yanımda yüz lira para var. Evet. Öncelikle ne alabiliriz diye bakıyoruz. Taha buradan ayrılma bu arada. Yanında da şu şekilde Taha var. Evet. Taha çok uzakta yürüyorsun.
ne alalım?
Hmm, burada KitKat Chunky'ler var arkadaşlar.
üç T L mi?
Şöyle Ülker çikolatamız var ama ee, savaş nedeniyle ben çok almıyorum hala. Ee, ne alabiliriz?
Arkadaşlar ben diyorum ki çiğ köfte alalım diyorum. Çiğ köfte yiyelim diyorum. Arkadaş yok diyor.
Taha da bakkal eşyalarını çekecek. Yalnız bize bir tane e, sepet lazım olabilir. Mesela e, bunlar on beş T L'ymiş.
Böyle. Gel bence çiğ köfte alalım.
Yok. Bizim paramız birleşik olacak. yetmiş T L'miz olacak arkadaşlar.
Bir tane kraks alalım.
E, ama bize önce bir tane sepet lazım Taha. Sen gidip sepet getiriyorsun. Ben de arkadaşlara gezdiririm. Evet, burası bizim e, bize en yakın olan BİM arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben brownie'leri çok severim. Özellikle de ah, düştü galiba. Özellikle de şu siyah brownie'ler mükemmel oluyorlar arkadaşlar. Hatta şurada küçük kekleri de var.
Sepeti aldım. Hadi. Ne alıyoruz?
Ee, brownie alıyoruz iki tane. İstersen sen karam da alabilirsin. Brownie yirmi iki T L'ymiş çünkü.
Oha Elif su.
Brownie almayalım mı?
Ama yirmi iki T L diyor.
Ee, tamam o zaman. İki tane çikolata.
Kraks alalım bir tane. Bir tane.
Kraks alacağız. Ben beyaz çikolataya bayılıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şöyle içeri bir tane.
Beyaz çikolatanın T L'si dokuz T L'ymiş.
Arkadaşlar ben şöyle içeri bir tane kraks.
Bakın şurada yazıyor. Beyaz çikolatalı e, çikolatalı gofret diyor.
İçeri bir tane kraks attım. Kraks attım içeri.
Bir tane beyaz çikolata aldım. Taha sen çikolata istiyor musun?
Ee, istiyorum da ondan almayacağım ya.
Ee, Taha galiba şunlardan alacak arkadaşlar. Bunlar çok güzeller. Ya da Dido alacak, bilmiyorum.
Dido nerede?
Ülker mi alıyorsun, Dido mu?
Dido, Dido nerede?
Bir tane sepetimizi de göstereyim bu arada. Bir tane kraks aldık. Bir tane çikolata aldık.
Aha.
Taha da şu an seçiyor. Yalnız Dido biraz pahalı olabilir. Hesabımızı yapalım mı Taha?
Hani Dido'nun...
Şimdi en düşük şeylerle alışveriş yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şunlara bir bayılıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdiden karnımızı doyuruyoruz.
Bir tane bundan alıyorum.
Bir de su alalım bence.
Ee, evet, dershane için bana güzel bir su lazım olacak.
Bana da su şişesi al. Neden diye sorarsanız ben yarın dönüyorum Kemal'e.
Şu açıklardan alacağım.
Aa ben şu küçüklerden alacağım. Küçükler çok tatlı.
<laughs> Şu açıklardan almaya çalışacağım. Şurayı yırtacağım biraz.
Elif bundan alalım mı? Bu küçükler çok tatlı.
Al bakalım. Evet, bir tane su alıyorum ben.
Ben de bir tane alayım.
Gel.
Neden? Yarın ya, yarın yola gideceğim.
Bir tane su. Şöyle. Nasıl bir hesap oldu şimdi? Su beş T L.
on.
Bekle.
Kraks kaç?